Tarihin en esrarengiz ve en korkulan figürlerinden birini, namı diğer dağın yaşlı adamını Hasan Sabbah'ı konuşacağız. O bir dahiydi, bir vaizdi, bir liderdi ve tarihin akışını değiştiren suikastçıların efendisiydi. Gücünü kılıçla değil, fanatizmle ve adanmışlıkla yarattığı bir terör şebekesinden alan bu adam, ufak bir kaleyi ele geçirerek dönemin en kudretli devletlerini dize getirdi. Nasıl oldu da bir vaiz hem Haçlıların hem de Selçukluların korkulu rüyası haline geldi? Nasıl oldu da hiçbir ordusu olmadan tek bir dokunuşuyla en güçlü vezirleri ve sultanları ortadan kaldırabildi? Hasan Sabbah'ın hikayesi, inancın, hırsın ve mutlak kontrolün karanlık yüzünü gözler önüne seren Orta Çağ'ın en çarpıcı dramlarından biridir. Hazır olun. Sizi Alamut'un sarp kayalıklarına, Hasan Sabbah'ın gölgesinde bir yolculuğa çıkarıyoruz. Hikayemiz bugünkü İran topraklarında yaklaşık bin elli iki bin elli üç yıllarında başlıyor. Hasan Sabbah o dönemde Kuzey İran'ın Rey şehrinde doğmuştu. Himyeri soyundan geldiğini iddia etse de o hem doğuştan hem de kültürel olarak bir İranlıydı. Genç yaşta on iki İmam mezhebine mensup olan Hasan Sabbah, zeki, yetenekli ve bilime meraklı bir gençti. Bu erken dönemde aldığı eğitim ileride kuracağı hareketin ideolojik temellerini atmasında kritik bir rol oynayacaktı. Rey ve Nişabur gibi dönemin önemli ilim merkezlerinde aldığı dersler ona sadece dini bilgiyi değil, aynı zamanda matematik, astronomi ve mantık gibi bilimsel düşünce yöntemlerini de öğretti. Bu çok yönlü zeka onu diğer dini liderlerden ayıracak en önemli özelliklerden biriydi. Onun bu entelektüel derinliği sıradan bir vaizden çok daha fazlası olduğunu gösteriyordu. O, inanç ve akılcılığı birleştiren, kitleleri ikna etme yeteneğine sahip bir lider adayıydı. O dönemde İran, siyasi ve dini çalkantıların merkezindeydi. Bölge Sünni inancına mensup Selçuklu Devleti'nin hakimiyetindeydi. Selçuklular Bağdat'taki Abbasi halifeliğinin de hamisi konumundaydı ve Şii Fatimi halifeliğinin yayılmacı politikalarına karşı bir güç unsuru oluşturuyordu. Hasan Sabbah'ın gençliği tam da bu Sünni-Şii çekişmesinin en yoğun olduğu döneme denk gelir. Selçuklu yönetimi altında yaşayan Şii topluluklar kendilerini siyasi ve sosyal olarak baskı altında hissediyordu. Bu durum Hasan Sabbah'ın içinde biriken hoşnutsuzluğun ve isyan tohumlarının yeşermesi için verimli bir zemin hazırlamıştı. Selçuklu Devleti'nin gücüne rağmen yerel hoşnutsuzluklar ve mezhepsel gerilimler Hasan gibi karizmatik bir liderin ortaya çıkması için ideal bir ortam sunuyordu. Hasan Sabbah'ın hayatına dair en bilinen ve en tartışmalı hikayelerden biri Üç Arkadaş efsanesidir. Bu rivayete göre Hasan Sabbah, şair ve bilim insanı Ömer Hayyam ve dönemin güçlü veziri Nizamülmülk ile Nişabur'da öğrencilikten arkadaştılar. Bu üç arkadaşın içlerinden kim başarılı olursa diğer ikisine yardım edeceğine dair bir yemin ettiği anlatılır. Ancak Tarihçiler bu hikayenin gerçekliğine şüpheyle yaklaşır. Nizamülmülk, Hasan Sabbah ve Ömer Hayyam'ın doğum tarihleri arasında önemli farklar bulunmakta ve aynı dönemde aynı okulda okumuş olmaları pek mümkün görünmemektedir. Çoğu tarihçi bu hikayenin daha sonra Nizamülmülk'ün siyasi propagandasının bir parçası olarak ortaya çıktığını ve Hasan Sabbah'ı ihanet eden karakter olarak resmetmeyi amaçladığını düşünür. Yine de efsanenin içeriği Hasan Sabbah'ın hırsını ve karakterini anlamamız için ilginç ipuçları sunar. Hikayeye göre ilk başarıyı Selçuklu Sultanı Alparslan'ın veziri olarak büyük bir şöhret kazanan Nizamülmülk elde etti. İki arkadaş ona verdikleri yemini hatırlatmak için yanına gittiler. Nizamülmülk sözüne sadık kalarak Ömer Hayyam'a bir valilik teklif etti. Ancak Ömer bir filozof olduğunu söyleyerek bu teklifi reddetti ve sadece bir maaş talep etti. Hasan Sabbah ise daha yüksek hedefleri olduğu için ona sunulan valilik teklifini kabul etmedi. Bunun yerine sarayda bir memuriyet talep etti. Amacı zamanla vezir olmak. Bu noktadan sonra hikayenin farklı versiyonları ortaya çıkar. Bazı kaynaklar Hasan'ın yetenekleriyle hızla yükseldiğini ve Nizamülmülk'ün vezirlik makamını ele geçirmek için bir komplo kurduğunu ancak başarısız olduğunu söyler. Diğerleri ise Nizamülmülk'ün himayesindeki bu genç adamın hızlı yükselişinden korkarak onun kendi yerini alacağı endişesiyle bir hileyle sultanın gözünden düşürdüğünü iddia eder. Hangi versiyon doğru olursa olsun kesin olan bir şey var ki Hasan Sabbah'ın saraydan ayrılmak zorunda kaldığı ve eski hamisi Nizamülmülk'ün amansız düşmanı haline geldiğidir. Bu olay Hasan'ın hayatındaki dönüm noktalarından biri olacak ve intikam arzusunu körükleyecektir. Bu kişisel çatışma sadece iki kişinin anlaşmazlığı olmaktan çıkıp tarihin seyrini değiştirecek bir mezhep savaşının fitilini ateşleyecekti. Saraydan ayrıldıktan sonra Hasan Sabbah kendini tamamen İsmaililik doktrinine adadı. İsmaililik o dönemde Şii dünyasının en güçlü kollarından biriydi ve Mısır merkezli Fatimi Halifeliği tarafından yönetiliyordu. Hasan Sabbah bu yeni doktrinde aradığı siyasi ve dini gücü buldu. Isfahan'da Rais Ebu'l-Fazl adlı bir hocanın yanında iki yıl geçirdi. Bir gün hocasına eğer sadece iki güvenilir dostum olsaydı bu krallığı yıkardım dedi. Bu sözler Hasan'ın sadece bir vaiz değil, aynı zamanda var olan düzene karşı radikal bir isyancı olduğunun ilk göstergelerindendi. Onun bu sözleri mevcut siyasi otoriteye karşı duyduğu derin nefreti ve kendi iktidarını kurma yönündeki kararlılığını açıkça ortaya koyuyordu. Hocası onun akıl sağlığından endişelenerek tedavi etmeye çalıştı. Hasan Sabbah ise bu durumu bir fırsat bilerek Isfahan'dan ayrıldı ve bin yetmiş sekizde Mısır'a doğru yola çıktı. Mısır, İsmaililiğin merkeziydi ve Hasan Sabbah burada Fatimi halifesi El-Mustansır tarafından büyük bir saygıyla karşılandı. Ancak Hasan Kahire'deki Fatimi Sarayı'nın iç çekişmeleriyle yüzleşmek zorunda kaldı. Halifenin büyük oğlu Nizar'ı mı yoksa küçük oğlu Mustali'yi mi veliaht seçeceği tartışmaları İsmaililer arasında ciddi bir bölünmeye yol açıyordu. Hasan Sabbah Nizar'ın meşru veliaht olduğunu savunarak bu tartışmada taraf oldu. Bu duruşu onu saray içinde bir grup tarafından kıskanılmasına ve sonunda Mısır'dan ayrılmaya zorlanmasına neden oldu. bin seksen civarında İran'a dönen Hasan, Fatimi halifesinin ve oğlu Nizar'ın adına yeni çağrı anlamına gelen Daveti Cedide hareketini yaymak için yola koyuldu. Bu onun kendi yolunu çizdiğinin ve bağımsız bir hareketin lideri olma hedefinin somutlaşmış haliydi. Horasan, Maveraünnehir ve hatta Kaşgar'a kadar uzanan yolculuklarında etrafına pek çok taraftar topladı. Bu yolculuklar ona sadece taraftar kazandırmakla kalmadı. Aynı zamanda Selçuklu Devleti'nin zayıf noktalarını ve yerel halkın hoşnutsuzluğunu gözlemleme fırsatını da buldu. Artık Hasan Sabbah dini bir liderin ötesinde kendi siyasi iktidarını kurmak için harekete geçen bir devrimciydi. Mısır'daki iç çatışmalar ona siyasi gücün merkezden değil, stratejik bölgelerde kurulması gerektiğini öğretmişti. Hasan Sabbah'ın hareketi sadece bir inanç topluluğu değil, aynı zamanda siyasi bir güç merkezi olacaktı. Bunun için sağlam üslere ihtiyacı vardı. bin doksan yılında bugünkü Kazvin yakınlarındaki dağlık bir bölgede bulunan Alamut Kalesi'ne geldi. Kaleyi zorla değil, büyük bir stratejiyle, hile ve ikna yoluyla ele geçirdi. Kalenin yerel valisini kendi inancına çekerek kaleyi devralmayı başardı. Alamut Kalesi sarp kayalıkların üzerine inşa edilmiş doğal bir kale gibiydi ve bu stratejik konumuyla dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı neredeyse ele geçirilemezdi. Bu kale Hasan'ın yeni devletinin başkenti ve merkez üssü olacaktı. Alamut'un coğrafi konumu onun sadece bir kale değil, aynı zamanda bir tür sığınak ve askeri akademi olarak da işlev görmesini sağladı. Hasan burada izole bir şekilde kendi kurallarını ve ideolojisini yayacak bir sistem inşa etti. Efsaneye göre Hasan Sabbah bin yüz yirmi dört yılında ölene kadar bu kaleden hiç ayrılmadı. Tüm zamanını mezhebin kurallarını yazmak ve dini eserler kaleme almakla geçirdi. Ancak bu sanıldığı kadar huzurlu bir hayat değildi. Zira eski düşmanı olan Nizamülmülk kısa süre sonra üzerine bir ordu göndermişti. Selçuklu ordusu kaleyi kuşattığında Hasan Sabbah'ın bulduğu çözüm düşmanlarını şaşkına çevirecek kadar dahice ve acımasızdı. İşte tam bu noktada Haşhaşilerin en korkutucu silahı ortaya çıktı: Fedailer. Hasan Sabbah kuşatmadan kurtulmak için Nizamülmülk'ün bizzat kendisini hedef almaya karar verdi. Tarihin ilk organize suikastlerinden biri böylece başlamış oldu. Bir fedai dindar bir derviş kılığına girerek düşman hatlarını aştı ve bin doksan iki yılında Vezir Nizamülmülk'ü hançerleyerek öldürdü. Bu suikast sadece kuşatmayı sona erdirmekle kalmadı. Aynı zamanda Haşhaşilerin adını tüm dünyaya duyurdu. Fedailer mezhebin sarsılmaz inançlı ve fedakar suikastçılarıydı. Onlar için verilen her emir cennete giden kutsal bir yolculuğun başlangıcıydı. Bu Haşhaşilerin düşmanları üzerinde yarattığı psikolojik savaşın en güçlü aracı haline geldi. Fedailer sadece birer katil değil, aynı zamanda Hasan Sabbah'ın mutlak otoritesini ve intikam gücünü temsil eden sembollerdi.
Haşhaşilerin organizasyonu oldukça hiyerarşikti ve son derece etkili bir şekilde yönetiliyordu. En tepede Büyük Üstad yer alıyordu ki bu şüphesiz Hasan Sabbah'tı. Onun altında her biri bir bölgeden sorumlu olan büyük dailer bulunuyordu. Bunlar mezhebin doktrinlerini ve sırlarını tamamen bilen adeta birer piskopos gibiydi. Onların altında refikler ve lasikler vardı. Bu iki gruba doktrinler sadece kısmen öğretilirdi. En altta ise belki de en bilinenleri olan fedailer bulunuyordu. Onlar mezhebin sırlarına tamamen vakıf olmasalar da üstlenecekleri tehlikeli görevler için en ince ayrıntısına kadar eğitilmişlerdi. Peki Hasan Sabbah bu gençleri ölüme bu kadar rahat gönderen nasıl bir motivasyon veriyordu? En bilinen açıklama ünlü gezgin Marco Polo'dan geliyor. Polo'ya göre Hasan Sabbah, Alamut'un yakınlarında gizli bir vadiyi cennete benzetmişti. Burada meyve ağaçları, köşkler, şarap ve bal akan oluklar ve dünyanın en güzel cariyeleri vardı. Hasan Sabbah gençleri haşhaşla uyutarak bu bahçeye taşıtıyor ve uyandıklarında kendilerini Hazreti Muhammed'in tarif ettiği cennette sanmalarını sağlıyordu. Gençler burada birkaç gün geçirdikten sonra tekrar uyutularak kaleye geri getiriliyorlardı. Hasan Sabbah onlara bir emir verdikten sonra cennete dönmeleri için ölmeleri gerektiğini söylüyordu. Bu hikaye Haşhaşilerin neden bu kadar gözü kara suikastçılar olduğunu açıklamaya çalışsa da pek çok tarihçi bunun bir efsane olduğunu ve propaganda amaçlı yayıldığını düşünüyor. Haşhaş kelimesiyle Haşhaşi kelimesi arasındaki benzerlik de bu efsanenin yayılmasında katkıda bulunmuştur. Oysa gerçekte haşhaşi kelimesi haşhaş yani haşhaş satıcısı anlamına gelmekte ve düşmanları tarafından onlara hakaret amacıyla takılmış bir lakap olduğu düşünülmektedir. Fedailerin motivasyonu ise büyük ihtimalle haşhaş değil, tamamen dini inanç ve Hasan Sabbah'a olan sarsılmaz bağlılıktı. Onlar için bu eylemler kurtuluşun ve cennetin kapılarını aralayan kutsal birer görevdi. Nitekim dönemin kaynakları ve modern araştırmalar fedailerin bu motivasyonunu Hasan'ın karizmatik liderliği ve onların ruhlarına işlenen derin bir dini inançla açıklıyor. Bu inanç ölüme meydan okuyan bir cesaretin kaynağıydı. Haşhaşiler sadece suikastle değil, aynı zamanda terör ve psikolojik baskıyla da devletleri etkiliyordu. Birçok kez suikast yapmak yerine sadece bir hançer bırakarak karşılarındakini isteseydik seni öldürebilirdik mesajı veriyorlardı. Sultan Sancar'ın çadırına saplanmış bir hançer ve yanına bırakılan not bu taktiklerin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Bu olaydan sonra Sultan Sancar Haşhaşilerle barış yapmayı uygun görmüştü. Bu hareketin yükselişinde iki önemli faktör vardı. Birincisi Nizamülmülk'ün ölümünden sonra Selçuklu İmparatorluğu'nun taht kavgalarıyla zayıflamasıydı. Sultan Alparslan'ın ölümü ve ardından yaşanan Berkyaruk ile Muhammed arasındaki saltanat mücadelesi Selçuklu Devleti'ni iç kaosa sürüklemişti. Bu durum Haşhaşilere güçlerini pekiştirmek, kaleler ele geçirmek ve ağlarını genişletmek için altın bir fırsat sunmuştu. Selçuklu sultanları kendi aralarındaki Çatışmalar yüzünden Haşhaşi tehdidine karşı etkili bir şekilde birleşemiyorlardı. Hasan Sabbah bu güç boşluğunu çok iyi okumuş ve küçük gruplarla bile büyük devletleri sarsabileceğini fark etmişti. İkincisi ise bin doksan yedide başlayan Haçlı seferleriydi. Haçlılar Müslüman dünyasını o kadar meşgul etmişti ki Müslümanlar kendi aralarındaki bu tehlikeli mezheple ciddi bir şekilde ilgilenememişlerdi. Hasan Sabbah bu fırsatı kaçırmadı ve hemen Suriye'ye özel görevliler gönderdi. Orada yerel İsmaililer arasında taraftar topladıktan sonra Masyaf Kalesi gibi stratejik yerleri ele geçirerek Haşhaşilerin Suriye kolunu kurdu. Bu Hasan Sabbah'ın stratejik dehasının bir göstergesiydi. O hem doğuda Selçuklulara hem de batıda Haçlılara karşı bir denge politikası güdüyordu. Haşhaşilerin suikastleri bazen Haçlıları, bazen de onlarla savaşan Müslüman liderleri hedef alıyordu. Bu durum dönemin siyasetini daha da karmaşık hale getiriyordu. Onların bu stratejisi Haçlı devletleri ile Müslüman devletler arasındaki ittifakları bozmak ve her iki tarafı da zayıflatmak üzerine kuruluydu. Haşhaşilerin bu dönemde kazandığı güç Avrupa'ya kadar yayılan bir üne sahipti. Avrupalıların gözünde ise Haşhaşiler vahşi ve acımasız birer katil olarak görülüyordu. Hatta Haçlı seferlerine gelen Haçlılar Haşhaşilere karşı Müslümanlarla bile işbirliği yapmayı düşünmüşlerdi. Parisli Matthew'un bahsettiği bir olayda Müslüman bir elçi Fransa kralından Haşhaşilere ve diğer tehlikeli gruplara karşı yardım istemişti. Bu olay Haşhaşilerin hem İslam dünyası hem de Hristiyanlar tarafından ne kadar büyük bir tehdit olarak algılandığını açıkça gösteriyor. Onların korkunç eylemleri sadece askeri değil, aynı zamanda diplomatik bir krize de yol açmıştı. Hasan Sabbah yarattığı bu sistemle tam otuz dört yıl boyunca Alamut Kalesi'nde hüküm sürdü ve devasa bir imparatorluk olmasa da devletler üstü bir etki gücü yarattı. Onun bin yüz yirmi dört yılındaki ölümünden sonra bile Haşhaşiler hareketi varlığını sürdürdü ve ardılları tarafından yönetildi. Suikastleri ve siyasi manipülasyonlarıyla Orta Çağ'ın en dikkat çekici figürlerinden biri haline geldi. Ancak bu hareket kurucusunun dehasına ve liderliğine büyük ölçüde bağlıydı. Hasan'ın ölümünden sonra gelen liderler onun karizmasını ve stratejik vizyonunu tam olarak taşıyamadılar. Haşhaşilerin sonu ise Moğol istilasıyla geldi. bin iki yüz elli altı yılında Hülagü Han komutasındaki Moğol ordusu Alamut Kalesi'ni kuşattı. Moğollar önlerine çıkan her türlü direnişi acımasızca eziyor ve Haşhaşiler onlar için büyük bir tehdit olarak görülüyordu. Kalenin o dönemki lideri Rükneddin Hürşah, Moğolların gücü karşısında direnemedi ve kaleyi teslim etmek zorunda kaldı. Moğollar kaleyi yerle bir etti ve Haşhaşilere ait tüm kütüphaneyi ve arşivi yakıp yıktı. Bu olay Hasan Sabbah ve Haşhaşiler hakkında bilgi edinmemizi zorlaştıran en önemli nedenlerden biridir. Moğol istilası sadece Alamut'u değil, aynı zamanda Haşhaşilerin Suriye'deki kalelerini de hedef aldı ve bu hareketin gücüne son verdi. Hasan Sabbah'ın mirası günümüze kadar uzanan bir efsane olarak kaldı. Suikastçı anlamına gelen assassin kelimesinin Haşhaşi kelimesinden türediği iddia edilmektedir. Bu Haşhaşilerin Avrupa'da nasıl bir iz İzlenim bıraktığının en güçlü kanıtlarından biridir. O kendi idealleri uğruna var olan düzeni yıkmak için her yolu mübah gören tarihin en yetenekli ve acımasız liderlerinden biriydi. Onun kurduğu bu hareket sadece Orta Çağ değil, aynı zamanda modern dünyada da terör ve propaganda yöntemleri üzerine düşünürken sıkça referans gösterilen bir model haline gelmiştir. Peki sizce Hasan Sabbah idealist bir devrimci miydi? Yoksa sadece hırs ve intikam peşinde koşan bir lider miydi? Onun hikayesi tarihin en karanlık sayfalarından birine ışık tutarken aynı zamanda inancın ve gücün insanı ne kadar ileriye götürebileceğinin de bir göstergesi olarak kalıyor. Bugün dahi benzer oluşumlar dini iğrenç emellerine alet ederek terör eylemlerinde veya ideolojik eylemlerde kullanmak üzere genç dimağları zehirlemekteler. Bu tarz oluşumların önüne geçebilmek için hangi dine mensup olursanız olun vicdanınızın sesini dinleyin ve hiçbir dinin insanlara zarar verecek emirlerde bulunmayacağından emin olun. Aksini iddia eden gruplar varsa da dikkate almayarak doğru yolda ilerlemeye devam edin. Zira yıllar sonra Haşhaşiler gibi lanetle anılacak bir toplulukla karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz. En doğrusu bu tarz oluşumlara hiç dahil olmadan, inandığımız yolda herhangi bir insanın özgürlüğüne kastetmeden ilerlemek olacaktır.